Özledim köyümü, göresim geldi. Alıp da bağrıma dostum, sarasım geldi. Sarasım geldi. Gördüğüm dostlara selam veresim geldi. Ne yazık ki gurbet beni bağlıyor. Sarılıp dostlara sorasım geldi. Ne yazık ki gurbet beni bağlıyor. Ozan Alim yanar, yanar da tüter. Bu vatana dönmek güç müdür yeter, güç müdür yeter. Bu ayrılık bize kurban, ölümden beter. Yoruldu dizlerim, durasım geldi. Bu ayrılık bize bize ölümden beter. Yorulup vatana gidesim geldi. Vay.